Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar ve hayırlı cumalar demek istiyorum. Yine bir cuma salatı öncesinde Akile Can ve Gülsüm Can'la beraberiz ve inşallah dün grupta okumasını yaptığımız bir ayet-i kerimenin okumasını hep birlikte yapalım istedik. Tamamıyla spontane ve geldiği gibi bir okuma olacak inşallah. Ayet-i kerime şöyle, Gülsüm okuyabilir misin?
Estağfirullah. Rasullerin ümmetleri için ne vakit şahitlik yapacakları belirlendiği zaman artık kıyamet kopmuştur.
Evet, ayet-i kerime Mürselat suresi on birinci ayet-i kerime ve aslında orijinalinde Arapçada Resuller için vakit belirlendiği zaman şeklinde bir e, açılım oluyor. Kelimeleri çevirdiğiniz zaman. Ama e, birçok mealde o vakit belirlenme şahitlikle ilişkilendirilmiş, cem olmayla ilişkilendirilmiş. Zaten ayeti şahitlik noktasına değerlendirdiğiniz zaman gerçekten batıni okumada e, çok güzel manalar açılıyor. O yüzden nacizane biz de meali bu şekilde alarak inşallah e, okumasını yapmaya gayret edeceğiz. Evet Akileciğim, burada nübüvvete vurgu yapılmamış. Resuller şeklinde bir vurgu var. Resullerin ümmetleri demiş. Onlar için vakit belirlenip şahitlik yapacakları vakit açığa çıktığı zaman artık kıyameti bekle, kıyamet kopmuştur şeklinde bir vurgu var. Resullerin ümmetleri dediğinde ne açılıyor sende? Sadece bu bölümünü bize açabilir misin gönlüne ne düşüyorsa?
Ama şimdi Resulün e, ve Nebi'nin farklılıklarını düşünmek gerekiyor. İlk önce nübüvvetle Resulün farklılıklarını düşünmek gerekiyor.
Evet. Risalet devam ediyor değil mi şu an hala?
Yani Risalet hayır etmiyor.
Peki nübüvvet devam ediyor mu? Çünkü Hatem-ün Nebi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onunla birlikte bitti.
Bitti.
Nübüvvet dediğimizde ne anlıyoruz peki? Nebilikle bağlantı olarak sana ne ulaşıyor? Resullükle alakalı ne anlıyorsun? Ne ulaşıyor? Diyorsun.
Şimdi Nebi kendisine kitap gönderilen peygamberlerdir diyor.
Peygamber.
Ama demiştiniz ya risalet devam ediyor diye. Ee, o, ama ayet-i kerimede Rasuller diyor, Nebiler demiyor. Yani o risalet boyutu devam ettiğine göre herkesin kendi Rabbi hassına özel bir risalet boyutu var. Ve burada da diyor ki hani e, Ahmet Hulusi'nin tefsirinde de öyle söylüyor. Rasuller yeni işlevleri için yerlerini aldıklarında artık kıyamet kopmuştur. Yani e, o risalet, evet risalet boyutu, yani siz diyor kendi boyutunuzda, yani ümmet asıl etin.
Güzel bir yorummuş o da.
Rasuller ümmetlerine şahitlik ettiklerinde diye çevirmiş ya meallerde. Ümmeti asıl etleri, asıl etime yani o anki bulunduğum e, nefis mertebesine ya da bilinç boyutuma ne zamanki şahitlik ettim, yani artık ben emmare ya da levvame nefse ne zaman şahitlik ettim, bunu yaşadım, o zaman diyor onun kıyameti kopmuştur, diğer risalet boyutuna çıkıyorsun.
Şunu mu demek istiyorsun yani? Benim anladığım şu. Diyelim ki emmare nefsi biliyorsun Adem Aleyhisselam'ın duası okutuluyor.
Levvame nefsi Yunus Aleyhisselam'ın duası okutuluyor. Sen ne zaman emmarenin kemaline vardın? O zaman aslında bir yerde Adem Aleyhisselam'ın ümmetine şahitliği gerçekleşmiş oluyor senin kendi boyutunda.
Kıyametimi kopardın.
Yani biz Kur'an'ı anlamlandırırken Kur'an anını kuruyordu, değil mi? Ve aslında insanın beşeriyetinden kamil olan insan manasına ulaşana kadar ki yol haritasını anlatıyor bir yerde Kur'an-ı Kerim ve aslında Kur'an-ı Kerim'de belki bahsi geçen peygamberlerin çok ötesinde yüz yirmi dört bin peygamberden bahsediliyor.
Ulaşan yolculuk.
E böyle bakıldığı zaman bize düşen ne o zaman? Gülsüm'ün de ifade ettiği gibi kendi risalet boyutumuz var ve aynen ayın tekamül evreleri gibi belki de tüm bu resullerin diyor özellikle de hakikatin açılımına aslında işaret ediyor. Belki nübüvvet de açığa çıkardığı ilkelerle, yani bizim uygulamamız gereken ilkelerle kendimizdeki risalet boyutumuzu açmamız noktasında bize yardımcı olan şeyler. Yani uygulamalar ya da ibadet adı altındaki çalışmalara bizi sevk ediyor. Evet Akile.
Şimdi şu ayet de geldi aklıma. Size içinizden bir Resul gönderdik diyor. Ee, Burada size derken hani birimin aslında içerisindeki enfüsünden bahsediyor.
Kendi enfüsünden.
Özündeki o risalet boyutundan bahsediyor. Ve hala da bu dünya kurulduğundan beri veya işte ris- risaletin ilk başladığından beri devam eden şey kıyamete kadar da devam edecek. Hani biyolojik olarak kıyamete kadar devam edecek. Fakat biz de içimizdeki o Resullüğe, risalet boyutuna iman edip ona uyduğumuz zaman her aşamada kıyamımızı yapacağız.
Evet, teker teker.
Tek tek kıyametimiz, diğerine ölüp diğerine kıyamımız olacak.
Her bilinçte kıyametin kopuyor. Aynen.
Diğerine ölüp diğerine kıyamımız olacak. Onun için risalet boyutu kullanılmış.
Evet, o aynen. Nübüvvet orada kullanılmıyor o yüzden.
Yoksa nübüvvet kullanılmazdı. Nübüvvet de orada şuna yarardı. O ris- risalet boyutunu anlamamız için bize gösterilen yol ve araçtı.
Kesinlikle vesile ve son ve birçok insan, sözünü kesin ve birçok insan ne yapıyor işte gerek yok namaza, oruca vesaire.
Yani
Oysa Hatemün Nebi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise onun getirmiş olduğu tüm o nübüvvete dair ilkelerin, çalışmaların mutlak uygulanması sonucunda belki de kendi risalet boyutuna temasın en hızlı ve seri şekilde belki yap- yapılması mümkün olabilecek.
son ana yap.
Demek ki Gülsüm'ün de ifade ettiği gibi önce Adem'in bilinci, belki oradan Yunus'un bilincine, belki oradan Kur'an'da adı geçen Eyüp'ten tut da işte Zekeriya'dan tut da Yahya'dan tut da ki salata baktığımız zaman ayakta İbrahim oluyorduk değil mi Gülsüm? İşte rükûda Musa oluyorduk, secdede İsa oluyorduk, oturunca ancak Muhammed'i oluyorduk. Ve bu işte hilal, yarım ay dolunay şeklinde bize anlatılmıştı. Yani tam anlamıyla belki kemalin açığa çıkışı dolunayla oluyor. Demek ki Resul boyutumuzu gerçekten imar etmemizle alakalı tüm bu Resullerin ümmetlerine şahitlik. Peki şahitlik neydi kelime anlamı olarak Gülsüm?
Ee, şahit olmak, e, görmek demek.
İnsan.
Evet.
Yani, e, Bizatihi onu yaşamak, yani içinde bulunmak ya da içinde bulunmak.
E tamam, demek ki ayet-i kerimede de bir şahitlikten bahsediliyorsa ki bu tabii kelime olarak orada Arapça şahitlik geçmese de yorumlar bu şekilde. Bir e, Resulün ümmetine vakti geldiğinde şahitlik yapmasından bahsediyoruz. Demek ki Adem Aleyhisselam'ın bilinci o avatar içerisindeki ki ruh tek zaten, bölünmesi parçalanması mümkün değil, bilinç tek. Ama bilinç farklı avatarlarda, farklı formlarda, farklı bilinçlerde seyrettiği için renklilik esas değil mi? O renklilik, o cümbüş nasıl oluşuyor? Ama seyreden normalde tek bir ruh ama çok çeşitli, çok farklı şenlerde seyrediyor. Ama Adem'i bilinçte sen Gülsüm zannıyla da olsa o şahitliği gerçekleştirdiğin zaman ne oluyor? O boyutun, o Resulün aslında ümmetine şahitliği belki de gerçekleşmiş oluyor.
Ve kıyamını yapıyorsun.
Ve o boyutta sen ne yapmış oluyorsun? Kıyametini koparmış oluyorsun. Aslında biz her bilinçle ölüyoruz önce. Bir sonraki bilince doğuyoruz. Yani kıyam ediyoruz. Sonra o bilinçle belki de kemalimize ulaştığımız zaman bir üst bilince doğuyoruz. O bilinçteki işimiz bitmiş oluyor. Yani bu şekilde yavaş yavaş ayet-i kerimede üstünüze yedi yol yarattık diyor zaten. Bu şekilde tekamülümüzü inşallah yukarı doğru gerçekleştiriyoruz ki burada bilinç anlamında yükselmeyi kastediyorum tabii yukarı kelimesiyle. Çünkü ayet-i kerime en mükerrem şekilde sizi halk ettik, sonra aşağıların aşağısına indirdik buyuruyor. Demek ki bize düşen indiğimiz o aşağıların aşağısı olan alandan belki de bilinç olarak yeniden uğruç ederek aslımıza rücu etmemiz.
Aslında ayette de öyle. Her şey aslına rücu eder diyor.
Ve
Aslımız nasılsa biz aslında oraya rücu ederiz.
kesinlikle ve başımıza gelen her şey zaten bizi aslında o tekamüle götürüyor. Biz mesela başımıza negatif şey geldiği zaman sürekli onu şer olarak algılıyoruz. Mesela az önce sen geldin üzgündün. İşte spastik çocuklardan bir tanesi düşmüş merdivenden ve ölmüş, beyin kanaması geçirmiş. Bunu duyduğumuzda elbette insan olarak çok üzülüyoruz biz ama kesinlikle yani o biz evet biz bilemiyoruz ve aynı zamanda da burada burada belki de yaşantısı çok zordu.
Ama o çocuğun yerinde olmak isterdim bak. Çünkü sorgusuz sualsiz bir melek gibi gitti. Allah biliyor tabii ki.
Ya biz sağlıklı insan olarak bazen katlanamıyoruz. Hayatın belli aşamalarında ki gerçekten zor. Şimdi ailesi elbette üzülüyor ama belki o ailesi için de bir ferahlama olacak bir yerden sonra, bilemiyoruz hiçbir şeyi.
Bir şefaatçi olur, bir ferahlık. Her şeyde bir hikmet vardır. Biz o hikmeti bilemediğimizden kişilik zannına düşüyoruz zaten.
Ve o yüzden cehennemi yaşıyoruz ki Gülsüm Mücahit'in bir sözü sürekli olarak dillendirir.
Aynen.
Neydi o söz?
Ee, olan ya hayırlıdır ya da neticeleri itibariyle hayırlıdır diyor.
Yani Allah-u Teala'da Allah-u Teala'da aynen.
Neticelerini beklemek lazım. Biz neticesini beklemeden, e, yorum yapıyoruz. İşte asıl o zaman hatayı şirket ediyoruz.
Hayırsız iş olmaz. Allah zalim değil. Ne oluyorsa mutlak bir sebeple oluyor, bir hikmetle oluyor. Kısacası başa ne gelirse hepsi hayırdır. Öyle bakmak lazım ve bunu fark edenler zaten ne diyorlar? Gül de yağdırsan diken de, narında hoş, lütfunda hoş diyorlar. Evet. Güzel bir sohbet oldu. Ağzınıza, gönlünüze sağlık. İnşallah canlar da istifade ederler diyorum. Hepinizi yürekten çok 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 seviyoruz. Selametle kalın inşallah.
Selametle inşallah.
Selametle inşallah.